Galatasaray sol stoper aramaya devam ediyor. Sarı Kırmızılılar son olarak Burnley'den Maxime Esteve ve Lorient'ten Isaac Toure için bilgi istedi. Ortak özellikleri ise dev stoper olarak kabul edilmeleri. Esteve bir doksan üç boyunda, yani standartların üzerinde. Toure ise adeta bir basketbol takımında pivot oynayabilecek boya, iki sıfır altı, sahip. Toure daha bir süre sakat kalacak. Toure'nin sağlık raporları pek iç açıcı değil, en az bir ila iki ay daha sahalardan uzak kalması muhtemel. Esteve için fiyatlar çok yüksek. Ayrıca Esteve için de Burnley'nin kısa vadede satış planı yok. B E N E D E T T I için Galatasaray ve Barca K A P I Ş I Y O R, Galatasaray'ın rapor istediği oyunculardan birisinin de Palmeiras'ta forma giyen Luis Benedetti olduğu iddia edildi. Aynen Toure ve Esteve gibi dev bir stoper olan Benedetti, bir nokta dokuz yedi, hali hazırda Barcelona'nın da transfer listesinde yer alıyor. Havadan ve karadan geçit yok. Ocak ayında ilk kez profesyonel olan Brezilya U yirmi milli takım oyuncusunun sözleşmesi Nisan ayında iki bin yirmi dokuz yılına kadar uzatıldı. Ülke futbolunun yeni yıldız adayı olan Benedetti'nin en büyük özelliği ne yerden ne havadan geçilmemesi.